Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn tectenibû kebâira mâ tunhevne anh nükeffir ankum seyyiâtikum ve nudkhilkum mudhalen kerîmâ. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, Rabbimiz Azze ve Celle İsra suresinin 31. ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Siz büyük günahlardan sakının. Eğer büyük günahlardan sakınır ve korunursanız küçük günahlarınızı örteceğim, sizi şerefli, muteber cennetlerime koyacağım buyuruyor. Aziz kardeşlerim, büyük günahları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çeşitli hadislerinde dile getirirken, bakınız bir hadislerinde yedi helak edenden sakının buyurarak onları şöyle tek tek sıralıyor. Bir, Allah'a ortak koşmak. Allah'a şirk koşmak en büyük günahtır. Tevbe etmeden bu şekilde ölen kimsenin affedilmesi mevzu bahis değildir. İkincisi sihir yapmak, efsun yapmak, büyü yapmak, insanların arasını açmak için uğraşmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir falcıya gider de onun söylediklerini tasdik ederse, evet bildi derse Allah'ın Muhammed'e indirdiği Kur'an'ı inkar etmiştir buyuruyor. Üçüncüsü Allah'ın haram saydığı bir canı öldürmek, bir nefsi katletmek. Bu da büyük günahların üçüncüsüdür değerli kardeşlerim. Dördüncüsü yetim malı yemek, öksüz çocukların hakkını yemek. Cenab-ı Hak Kur'an'ında biraz evvel okuduk. Yetim malı yiyenlerin karınlarına ateş doldurduklarını haber veriyor.
Beşincisi faiz yemek. Katmer katmer faizle iştigal etmek. Altıncısı vatanı, milleti, bayrağı, namusu, dini, imanı müdafaa ederken düşmandan korkup cepheden kaçmak. Yedincisi de hiçbir şeyden haberi olmayan namuslu kadınlara zina iftirasında bulunmak. Bu yedi helak eden büyük günahtan sakının buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Değerli kardeşlerim, bu vatan bize ecdadımız tarafından emanet edilmiş çok mukaddes bir emanettir. Bakın dün 18 Mart'tı. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümüydü. 248 bin tane Anadolu evladı bir sene boyunca Gelibolu Yarımadası'nda ve Çanakkale'de bu vatan için şehit düşmüştü. Ama cepheden kaçmamışlardı. Onlardan biri Hüseyin Er, ağır yara almış, hastane çadırına getirmişler. Son demlerini yaşıyor. Arkadaşları ikram olsun diye yeni pişmiş sıcak somun ekmek getirmişler. Ekmeği almış, bir ısırdıktan sonra geri bırakmış. Arkadaşlar, ben biliyorum ki biraz sonra öleceğim. Bu ekmek zayi olmasın. Başka arkadaşlar yesinler. Vatanı müdafaa etsinler. Şu anlayışa bakın. Ölümü esnasında, şehadeti esnasında ekmeği yemiyor. Arkadaşlarım yesin, onlara ikram ediyor, vatanı müdafaa etsinler. İşte biz onların torunlarıyız. Elimizdekini yetimlerle, öksüzlerle, gariplerle, fakirlerle, yoksullarla paylaşmasını bilen insanlarız. Yedirdikçe mutlu olan, giyindirdikçe sevinen, her türlü hastalıklardan, manevi hastalıklardan böyle arınmasını bilen bir milletiz. Yetim başı okşamasını bilen bir milletiz. Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Müminler, içinde bulunduğumuz bir kumanya kampanyası sezonu var. Siz yardımlarınızı Vereceksiniz. Biz de aranızda köprü olacak o yardımlarınızı dünyanın çok çeşitli ülkelerindeki fakir ve yoksullara ulaştıracağız. Vereceğiniz 50 euroluk bir erzak çuvalı o yetimlerin bir aylık iftarında çorba olacak, peynir olacak, sahurunda zeytin olacak ve sizler için dua edecekler. Ama biz iyilikleri yaparken teşekkürü onlardan değil, Rabbimize hamd edecek ve mükafatını Allah'tan bekleyeceğiz inşallah. O nedenle kumanya kampanyasına iştirak etmeyi ihmal etmeyin. Bu ayın sonunda kapanacak değerli kardeşlerim. Çünkü geride kalan 12 zaman zarfında o ülkelere ulaştırılması gerekecek. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu.